Herkese merhaba arkadaşlar. Biz sizlere FPS'inizi artıracak 5 Bedwars pack'i göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar, birinci pack'imiz Half PvP. Bu pack arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi göstereceğim şu market kısmında sizlere. Ulaşabilirim. Şöyle güzel bir pack. Gördüğünüz gibi. Bu pack kimin bilmiyorum. Arkadaşlar, bu arada pack'leri bir araştırıp hemen önüme gelene bulup koymadım. 2 gündür bakıyorum ben packlere. Beğendiklerimi koydum arkadaşlar. O yüzden pack'ler daha güzel seçildi. Yani. Arkadaşlar öldük. Bu half PvP'ye bir elde atalım. Şimdi çok kısa oldu. Hadi bakalım. Bekliyorum. Arkadaşlar, bu pek pembe bir pek, böyle bayağı pembe, hoş bir pek. Güzel duruyor. Hadi bakalım, başladı bu turda. Bakalım nasıl oynayacak. Arkadaşlar, aslında win almak ikili birazcık teaminize de bağlı, kendinize de bağlı. Arkadaşlar, şu anda bir dakika oynayacağım ben bu pack'le. Elmasın hani 4. dakikasına kadar oynayacağım şurada kenarda. Gördüğünüz şu elmasın. Sonra peki değiştireceğim arkadaşlar. Pek süremiz yok çünkü. Bandicam'dan çekiyoruz. Pro yok Bandicam. Crack yükleyecektim, vazgeçtim. Neyse. Biz şu verileri bir kapatalım. Aman önceki el gibi olmasın. R, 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 Plus. Arkadaşlar, hep nedense kötü oynuyoruz. Ama şimdi ben şunu yiyelim. Videodayken nedense win alamıyorum. Hep teamimiz yüzünden. Teamimiz bunlara yol yapmış. Onlar da bizi kızmış, gelmiş. Bir şey diyeceğim, düşürdüm mü? Neyse arkadaşlar. Master dolu zaten. Diğer packlerimize geçelim hızlı bir şekilde. Arkadaşlar, diğer texture pack'imiz Cool Fade. Şimdi açacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Cool Fade'i açalım. Arkadaşlar, diğer texture pack'imizi açtık gördüğünüz gibi. Bu texture pack'in adı Cool Fade.
İndirme linklerini aşağıda vereceğim arkadaşlar. Sevdiklerinizi indirebilirsiniz. Zaten bu videoda 5 pack de atacağım. Şöyle bu görün siz blokları. Bina almak önemli değil şu anda. Benim için göstermek önemli. Şöyle hızlı bir biçimde göstereyim size. Bedava eşyaları böyle oluyor. Kanka sen ne yaptın? Hemen gidelim neredeyse. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ne kadar havadan o kadar hava, ne kadar havadan o kadar iyi. Arkadaşlar Furkan'ı öldük. Rakibimiz Furkan. Öldük maalesef. Arkadaşlar şimdi gidip onları yani takımımız 3 olsun ya da onları eleyince hemen ya da eleyince değiştiririm. Bunlar bizi eleyebilir. Furkan iyi oynuyormuş. Rakibimiz olan. Bak şuna. Aldık arkadaşlar. Dedik rakibimize. Hazırsanız diğer tekstür pack'imize geçelim. Arkadaşlar diğer tekstür pack'imizle karşınızdayım. Diğer tekstür pack'imiz Skyline. Arkadaşlar bunu da çok beğenerek almıştım. Arkadaşlar bunlar Skywars peki galiba normalde. Ama ben şu an Skywars çekemedim. Çünkü Skywars bu saatlerde kimse oynamıyor. O yüzden biraz Bedwars'ta kötü durabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben birazdan okula gideceğim. O yüzden çok vaktim de yok. O yüzden hızlı hızlı çekiştirmek zorundayım. Belki de editlemeden yollayacağım videoyu. Bilmiyorum bile. Ah dizimi çarptım bu arada klavyeye. Hızlı bir şekilde böyle yol da yapalım arkadaşlar. Sonra düşüyoruz. Yani bu kadar kötü oynadığımız için düşüyoruz. Elmasları çok güzel bu arada. Skyline'ın. Bu sanırım bir yayıncının veya bir şey peki. Arkadaşlar arasında yayıncının peki olduğunu bildiğim pekler var. Umarım görmezler videoyu. Telif falan atarlarsa çok sıkıntı.
Yani. Ama İngilizce değil. Videoyu göreceklerini biraz bir tane Twitch yayıncısının var. Ve ben packlerin isimlerini vermeyeceğim muhtemelen. Birinci pack, ikinci pack diye sıralayacağım. Bir dakika kalsın. Bu pack'i de değiştiririz. Tamam, bir dakika şurada. Burada 30 saniye daha var. Gördüğünüz gibi. Ya da şu emerald'ları toplayıp base'e dönüp değiştiririz arkadaşlar. Bu pek de PvP atamadık galiba. Atamayacağız. O yüzden bir dakika geldi bile. Base'e dönüp bunları kendime basacağım. Set basacağım kendime. 3 tane de var artık. Base'de kendime set basınca değiştireceğim arkadaşlar peki. Hemen şöyle koyalım şunları şöyle. Hemen şöyle şunu şöyle alalım. Arkadaşlar hadi bakalım diğer texture pack. Dur bir dakika. Diğer texture pack'imiz gelsin. Arkadaşlar şimdi bu pack'imiz bir tane yayıncının pack'i. Videoyu lütfen ona iletmeyin veya göstermeyin. Yani neyse arkadaşlar, bir yayıncının pack'i. Bunda koyarım bu sarı tahmin edeyim. Sarı ve ise bu adam koruması da var keskinliği de. Bu kadar iğrenç bir düşüş yok. Bari havada kapımı yeseydim. Neyse arkadaşlar, bunda bir 35 saniye falan oynarız. Hemen şöyle bizi kırar ve hemen şöyle yazalım da kalsın bizimki. <laughs> Öldü hemen. Help'ı duyunca. Bir şey diyeceğim, bu ne biçim bir blok koyuş şekli. Kafam atlamasını bekliyorum. Atladı. Geldi kanka. Ahmet. Arkadaşlar şunu da base'imize uzaklaştıralım. Ha.
Arkadaşlar öldük. Neyse arkadaşlar. Diğer tekstür pack'imize geçelim. Arkadaşlar diğer tekstür pack'imiz var. Buna gösteremeyeceğim pek, oynayamayacağım pek de size göz ucundan bir marketi göstererek kapatacağım arkadaşlar. Süre kalmamış. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar şu anda başlıyoruz. Arkadaşlar var tekstür pack'imizde böyle gördüğünüz gibi böyle şeyler falan filan var. Hemen şöyle şöyle bakın bakın. Çok gösteremeyeceğim arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.